Counter Strike tarihine baktığımızda bazı haritalar sadece harita olarak kalmaz. Aynı zamanda oyunun kültürüne damga vurur. Dust ikiyi herkes bilir çünkü basittir, ulaşılabilirdir. Mirage modern dönemin en çok oynanan haritasıdır. Çünkü dengeyi sağlar. Ama Nuke farklıdır. Nuke C S tarihinin en karmaşık, en tartışmalı ve en zor haritası olarak bilinir. Bu videoda sana Nuke'un neden bu kadar özel olduğunu, neden profesyonel sahnede bile takımların çekindiği bir harita olduğunu, topluluk tarafından neden hem sevildiğini hem de nefret edildiğini detaylıca anlatacağım. Başlamadan önce ekranda bulunan skin'i sizlere hediye ediyorum. Kazanmanız için yapmanız gerekenler kanala abone olup videoya like attıktan sonra video ile alakalı bir yorum bırakmanız. Önceki hediyeyi Discord'da ve Instagram'da açıkladım. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Nuke'un hikayesi Counter Strike'ın en eski dönemlerine yani C S bir altı zamanına kadar uzanıyor. İlk çıktığında Nuke oyuncuların alışık olmadığı bir tasarıma sahipti. Çünkü C S haritaları genelde yatay düzlemler üzerine kurulu olurdu. Dust iki'de, Inferno'da ya da Train'de haritanın merkezinden bir noktadan diğerine yatay olarak geçerdin. Ama Nuke farklıydı. İki katlı yapısı onu öne çıkarıyordu. A ve B bomba alanları üst üste konumlandırılmıştı. Bu o dönem için inanılmaz derecede sıra dışı bir tasarımdı. Nuke'un adı da aslında temasından geliyor. Harita nükleer bir tesisin içinde geçiyor. Tesisin ortasında devasa bir nükleer reaktör, etrafında ise ofisler, hangarlar ve dev depolama alanları var. Bu atmosfer oyuna farklı bir hava katıyordu. C S serisinde tematik olarak çok fazla çöl şehri ya da Avrupa kasabası gördük. Ama Nuke endüstriyel ve soğuk havasıyla ayrı bir yerde duruyordu. Nuke'un en belirgin özelliği katlı yapısı. Oyuncular için bu tasarım hem bir nimet hem de bir kabus. Çünkü iki bomba alanının üst üste olması oyunda eşine az rastlanan bir durumdu. Bir oyuncu ses duyduğunda sesin üstten mi alttan mı geldiğini ayırt etmek çok zordu. C S'nin en önemli mekaniklerinden biri olan sound play yani ses takibi Nuke'de her zaman kafa karıştırıcı oldu. Nuke yıllar boyunca hep C T ağırlıklı bir harita olarak bilindi. İstatistiklere baktığımızda profesyonel sahnede bile C T'lerin yüzde elli dört buçuk oranında round kazandığını görüyoruz. Bunun nedeni haritanın dar koridorları, keskin köşeleri ve hızlı rotasyon imkanı. T'ler için Nuke'de oynamak her zaman zordu. Valve yıllar boyunca C T üstünlüğünü dengelemek için birçok güncelleme yaptı. Kapıların yerleri değişti, girişleri yeniden tasarlandı, dışarıdaki duvarlar daha fazla smoke taktiğine izin verecek şekilde düzenlendi. Ama yine de Nuke C S tarihinin en dengesiz haritalarından biri olarak kaldı. Envanterindeki skinleri daha güzel skinlerle değiştirmek istiyorsan ya da ucuz şekilde yeni skinler almak istiyorsan sana önerim SkinsMonkey. İlk takasında beş dolarlık bonus almak için bu kısma TheEto yazabilirsin.
Bakiye yüklerken de yine TheEto kodunu kullanarak yüzde otuz beşlik bir bonus kazanabilirsin. Para yükleme kısmında kart, kripto, Apple Pay, Google Pay gibi istemeyeceğin kadar ödeme yöntemi var. Ayrıca burada bulunan hediyeler kısmına gelerek günlük, haftalık, aylık olarak yapılan çekilişlere ücretsiz şekilde katılabilirsin. Sorun yaşarsan yedi yirmi dört aktif olan canlı destek kısmı da var. Bonuslardan faydalanmak için açıklamadaki linkten siteye gidebilirsin. Bu videoya sponsor oldukları için SkinsMonkey'e teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Profesyonel Counter Strike sahnesinde Nuke her zaman özel bir yere sahip oldu. Bazı takımlar Nuke'ü özellikle yasakladı çünkü bu haritayı oynamak ayrı bir stratejik hazırlık gerektiriyordu. Örneğin Astralis Nuke'ü tarih boyunca en iyi oynayan takımlardan biriydi. iki bin on sekiz döneminde Astralis'in Nuke üstündeki win streak'i onları neredeyse yenilmez kıldı. Çünkü Astralis Nuke'ün karmaşık yapısını çözen ender takımlardan biriydi. Ama diğer tarafta Nuke'ün profesyonel sahnede sürpriz sonuçlara yol açtığını da gördük. Zayıf görülen takımlar rakiplerin hazırlıksız olduğu Nuke'ü seçerek devleri devirebilirdi. Bu da haritaya ayrı bir stratejik boyut kattı. Topluluk açısından ise bir aşk ve nefret haritası oldu. Bazı oyuncular Nuke'ün taktiksel derinliğini, farklılıklarını ve zorluklarını sevdi. Ama daha büyük kesim Nuke'ü karmaşık buldu ve oynamak istemedi. Hatta eşleşmelerde en çok banlanan haritalardan biri Nuke'tur. Bu durum aslında haritanın tasarım başarısızlığı değil, tam tersine cesur bir tasarım tercihi olduğunu gösteriyor. Nuke kolay bir harita değil ama C S dünyasında daima farklı bir yeri oldu. Nuke'un atmosferine biraz daha değinmek lazım. Harita tamamen endüstriyel bir tesiste geçtiği için oyuncuya gerçekçi bir his veriyor. Dev bir reaktör odası, metal koridorlar, dar tüneller, tüm bunlar oyuncunun psikolojisine de etki ediyor. Özellikle C S ikinin yeni grafik motoruyla birlikte Nuke'un atmosferi çok daha güçlü hale geldi. Bir oyuncu olarak Nuke'de her zaman bir tedirginlik hissedersin. Çünkü her köşe potansiyel bir ölümcül açı demektir. Bu da haritayı sadece mekanik değil, aynı zamanda psikolojik olarak da zor hale getiriyor. Valve Nuke'u defalarca elden geçirdi. Özellikle C S G O döneminde Nuke bir süre boyunca harita havuzundan çıkarıldı. Sonra yeniden düzenlenmiş haliyle geri döndü. Bu yeni versiyon görsel olarak çok daha parlak ve temiz bir tasarıma sahipti. Bazı oyuncular bu yeni halini sevdi, bazıları ise eski loş atmosferi özledi. C S iki döneminde ise Source iki motoruyla yeniden canlandı. Işıklandırma, materyal efektleri ve ses tasarımıyla birlikte Nuke artık çok daha gerçekçi bir his veriyor. Profesyonel sahnede varlığını sürdürmeye devam edecek mi? Büyük ihtimalle evet. Çünkü Nuke her zaman tartışma yaratan bir harita olsa da sahneye çeşitlilik katan en önemli unsurlardan biri. Dust iki basitliği temsil ederken Nuke karmaşıklığı temsil ediyor.
C S ekosisteminde ikisine de ihtiyaç var. Topluluk açısından bakarsak Nuke hiçbir zaman Mirage ya da Dust iki kadar popüler olmayacak. Ama oyunun en önemli haritalarından biri olarak kalmaya devam edecek. Çünkü Nuke oyunculara sadece aim yeteneğini değil, aynı zamanda oyun zekasını da test eden bir deneyim sunuyor. Özellikle Nuke sadece bir harita değil, oyun tarihinde farklı duruşu, katlı yapısı, C T ağırlığı, stratejik çeşitliliği ve profesyonel sahnedeki etkisiyle adını altın harflerle yazdırmış bir ikon. Onu sevebilir ya da nefret edebilirsin ama görmezden gelemezsin. Peki sen Nuke'ü neden seviyorsun veya sevmiyorsun? Bir sonraki haritamız hangisi olsun? Fikirlerini yorumlarda belirtmeyi unutma. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.